Arkadaşlar ben anneme hamur etmeyi severim.
Merhaba diyordun ama.
Merhaba.
Bu arada çocukların canlı dersi var. Herkese günaydın. Kanalımıza hoş geldiniz.
Hikaye dersi olduğu için benim hikaye dersim olduğu için
Evet, beslenme saati, hikaye saati arkadaşlar. Çocuklar malum sabah erken kalktıkları için öğretmen 3.
salatalık da kes.
dersi beslenme saati yaptı çocuklara. Günaydın. Aşkışım. Toprak için de şöyle hikaye kitapları Ali'ninkilerden varsa okuyayım ona. Kitap okumak gerekiyor.
Anne ben de kitaplar.
O da konuşsun. Kaan dedi. Hadi Kaan de.
Kan de benim ismim ne? Bak söyledi. Benim ismim ne?
Hadi içeri girin.
Bir daha de. Aferin. Benim ismim ne Toprak?
Dün ekmek kızartmasıyla süt vardı.
Doğru söylüyor adam.
Bugün de yapmıyorum. Bugün de patatesli salatalık istiyorum. Bu sıra arkadaşlar böyle eğilip kalkarken bile bir nefes kalma var bende. Diğer odaya gidip gelirken yine bir nefes kalma var neyin nesiyse. Böyle baş ağrısı gibi şey var. Böyle sanki başım dönüyormuş gibi geliyor. Bu koronavirüs. Tamam anneciğim. Koronavirüs olduğumdan beri böyle tıkanıp nefes bırakma. Bende bir şey bıraktı. Ne bıraktı bilmiyorum. Bir dahiliye gitmem gerekiyor. Şimdi tavamı aldım. Patateslerimi doğrayıp kızartacağım. Böyle nefessiz kalıyorum. Sanki boynumdan beynime giden damarlar var ya arkadaşlar. Şu an çekiliyor neyin nesiyse. Damarlarım bir şey oluyor. Valla ellerim içinde gittim. Giriyorum ama hiçbir şey anlamıyor doktor. Ne olduğunu anlayamıyorlar. Rabbim dermansız hastalık vermesin der. İnşallah doğru söylüyorumdur. Ben de özellikle sabahları mı? Sabahları bazı aylarda, kış aylarında bir de yazın mı? Böyle nefes kalma tıkanma var.
Gidiyorum hani kalbime de baktırıyorum. Bir şey yok diyorlar. Sağlık ocağındaki doktorumuz da diyor Özlem sende gizli kalp var kesin. Dudaklarım falan mosmor. Benim çocukluktan beri mosmor canlar. Bir de kansızlık mı şey yapıyor beni bilmiyorum. Ay. Diyet ilk bir hafta zorluyor beni de. Sonrasında alışıyorum. Bir de üzüntü, sinir, stresi hiç gelemiyorum arkadaşlar. Kafaya bir şey taktım, üzüldüm mü beni çok kötü yapıyor. Migren falan da oldum arkadaşlar. Tiroid oldum mu? Aslında tiroid değerlerime baktırmak gerekiyor sağlık ocağına gidip. Şuradan şöyle yukarısı şu an nefessiz kalıyorum. Beni bir tuhaf yapıyor neyin nesiyse. Virüsten beri böyle odadan odaya gideyim, bir şey yapayım. Sanki çok bir iş yapmış, spor yapmış da yorulmuş gibi oluyorum. Şu an bile yani böyle fenalaşma var bende. Ya Kaan başladı ders. Daha ben hiçbir şey hazırlayamadım çocuğa. Çünkü arası çok kısa. 8 dakika. Arkadaşlar bana bir fenalık geliyor şu an. Ay. Sabah da böyle bir baş dönmesi oldu neyin nesiyse. Çok konuşmayacağım çünkü beni tıkıyor. Kulaklarımda falan nefes bırakıyor. Ay benim yine başladı bu. Tövbe yarabbi. Bu sıra çok boyun damarlarımda falan beynimde yatarken çok bir ağrı oluyor, tutulma oluyor neyin nesiyse. Yastıktan mı çözemedim. Hiç rahat yatamıyorum. Şimdi ben bunları kızartıp çevireceğim canlar. Şöyle bir adet de yumurta koydum kendime. Haşlansın o. Diyetteyken yumurta yemeyi tercih ediyorum çoğunluk. Şöyle kıyma çıkarttım. Hamur yoğuracağım. Kıymalı pide yapayım bugün diyorum arkadaşlar. Şuraya yumurta kırdım 2 adet. Birazcık tuz ekledim. Haşlanmış yumurtayı toprak yesin. Şuradan çok az peynir ilave edeceğim. Bugün tereyağlı yumurta yiyeceğim. Her gün haşlanmış yumurta yemeyeyim. Şöyle çok az da peynir koydum. Çatalın ucuyla ezeceğim onu. Pişireceğim arkadaşlar. Bu arada biberiniz, maydanozunuz falan varsa katabilirsiniz. Şimdi ben buna birazcık da kırmızı biber, yeşil biber katacağım buzluktan çıkartıp. Pul biber, kekik falan koyacağım diyetteyken. Güzel oluyor.
Ekmek yemeyeceğim ama. İlk sabah tereyağlı Türk kahvesi içtim arkadaşlar. Karatay diyeti gibi düşünün benim diyeti. Şimdi biberlerimi de ekleyeyim. Maydanozum yok. Evet, yeşil biber diğer buzlukta arkadaşlar. Şöyle kapya biber koydum azıcık. Bu biraz tatlımsı çalıyor. Şeker oranı biraz fazla arkadaşlar kapya biberin. Yeşil de kullanabilirsiniz. Ve şimdi dolma biber de koyabilirsiniz arkadaşlar. Elinizde hangisi varsa. Ben elimde olanları koydum. Bu arada Karatay diyetinde olops ekmek mi yapıyorum arkadaşlar, yumurta akıyla falan. Daha sonrasında dolma canınız çekiyorsa yeşil mercimek, kırmızı mercimek, kıyma, bu şekil Karatay diyeti yapabiliyorsunuz. Aslında en sağlıklısı o. Bulgur çok az koyabilirsiniz. Bulgur yeme şeyiniz var çok az. Karatay diyeti yapıyorum gördüğünüz üzere. Ve kapya biberden de kızartıp tavada ızgara şeklinde içine kaşar ya da peynir koyabilirsiniz. Kalorisi düşük olan. Şimdi maydanozum yok. Ben bunu pişireceğim. Şöyle bir adet pırasa getirdim. Bıçağım da buradaymış. Birazcık da pırasa doğrayacağım. Pırasayı da yani bu şekilde tüketebilirsiniz arkadaşlar yumurtayla beraber. Güzel oluyor. Aslında bir pırasa yemeği pişirecektim. Bol zeytinyağlı. Şöyle yıkayalım. Ve küçük küçük şöyle dilim halinde doğruyorum arkadaşlar. Çok büyük olmayacak şekilde. Aslında böyle çiğ sebzeleri buhar yöntemiyle yerseniz daha iyi oluyor. Izgaraya da. Pırasalarımı da doğradım. Birazcık kekik ilave edeceğim. Şu elim dün şeyini kaldırdım, sargısını, kanamış arkadaşlar. Tam eklem yeri olduğu için şimdi kekik ilave edeceğim. Ah, açamadım. Şöyle çok az kekik. Sonra pul biber.
Bu da Urfa biber herhalde. Komşum Sema abla vermişti. Bayağı var bunda sağ olsun. Bu sene Özlem seni de düşündüm dedi. Sen çok koşturuyorsun yardımımıza dedi. Allah razı olsun o verdi. Ama biz böyle apartmanda birbirimize bir şey yardım oldu mu birkaç komşu koşturup alıyoruz arkadaşlar. Şimdi pırasalarımı da doğradım. Ve tavama çok az tereyağı ilave getireyim. Evet arkadaşlar, şöyle tereyağından çok az koydum. Bu arada yine eşim tereyağı alayım diye peynir alacak. Zam gelecekmiş galiba tereyağına. Bunu da bir camlı şöyle şeyim var büyük. Ay kırılmasın. Şunlara kesip kesip küp halinde doğrayıp kaldıracağım dolabıma. Canlar, şöyle oldu omletim, hem de doyurucu oldu. Şu yumurtayı da soyayım Ertuğrul'a. Biraz daha şöyle kızarsın iyice. Yanına salatalık koydum. Şimdi onda pırasa var. Tere koymayacağım bugün. Zeytin koyacağım. Peynir de koymayacağım. Bugün böyle kahvaltı. Yanına birkaç tane fındık fıstık. Canan Karatay diyet yapıyorum. Burada biberli, pırasalı omletimi yaptım. Tereyağlı. Şöyle biber salçası koydum. Fındık koydum. Salatalık, zeytin. Ne yediğimi paylaşacağım zaten. Diyet sayfamızda da paylaşıyoruz kız kardeşimle. Şimdi bana afiyet olsun. Şöyle makineye geçtim. Şöyle nevresimler var. Nevresimleri yıkayacağım canlar. Annem, onlar şimdi yıkanmayacak. Namazlığı ver sadece üstteki. Şunları 40 derecede yıkayacağım. Öyle kirli değil. Benim çocuklar oyun oynarken seriyorlar. O da ister istemez halının tuzuydu, şuydu, buydu. Batıyor. Daha sonra bir de şu tuniklerim var arkadaşlar. Şu renk. Bunları niye bunlarla yıkayacağım nevresimle? Şurada beyaz var ya. Şunların boyası falan akmıyor. Ondan dolayı makineye attım arkadaşlar. Bir de şu mor renk şeyim vardı. Bu da girsin. Şimdi bunları yıkayacağım.
O baba da ben.
Makine doldu mu? Doldu sayılır. Şunu da atalım. Tamam arkadaşlar. Sıkma devrini düşüreceğim. Bunların boyası falan çıkmadığı için bunu bununla attım. Normalde beyazlarla yıkıyorum arkadaşlar bunu.
Beni çekebilir miydin?
Şimdi takalım anneciğim. Daha sonrasında koyacağım. Bu da Omo'nun deterjanı arkadaşlar. Şunu da şimdi. Ne? Onu atamam anneciğim. Şu gözüne koyacağım. İçine gireceğim. Şöyle 1,5 koydum arkadaşlar, yarım yarım. Şimdi yumuşatıcısını da koyalım. O yıkasın. Ben şu orkideden koyacağım. Bunun kokusunu sevemedim. Bu şekilken güzel kokuyor. Ama diğer türlü kuruduktan sonra bana bir tuhaf geliyor kokusu.
Evet.
Anneciğim sakın değme.
Dökebilir miyim ben?
Nereye koyacağını biliyor musun?
Bilmiyorum.
Buraya. Mavi yere. Yarısı da gitti. Buraya döküldü. Sağlık olsun. Şimdi yıkansın bunlar arkadaşlar.
Şimdi kurutma makinede
Bu arada makinamdan hiç memnun değilim. Bakın suyu tam almıyor. Yarısı kuru kalıyor, yarısı ıslak. Çok az çamaşır atmak durumunda kalıyorum. Bazen bu şeyinden yukarıdan su koyuyorum arkadaşlar. Bir kovaya yakın. Böyle bol sulu böyle yıkamasını istiyorum. Bazen yıkanıyor. Bir bakıyorum bir tarafı kuru, bir tarafı ıslak. O da benim sinirlerimi bozuyor. Enerji tasarrufu. Bilmiyorum kaç sefer gelip baktılar, şey yaptılar aldığımızda. İşte görün fazla su almadı. Şimdi su ilave edeceğim tepesinden. Gerçi 8 senelik makina. Yıkasın bu. Şu da ocağın yanında olduğu için nasıl leke olmuş. Bu arada bu mutfak dolabı komple değişecek arkadaşlar. Biliyorsunuz ki yanlış gelmişti. Oradan fayans kırıldı, düşüyor dedik. İşte vidalarını falan şey yaptılar. Şöyle göstereceğim. Bu sefer de bakın tavana değiyor. Onun için değişecek. Bugün ya da yarın gelecekti işte. Büyük ihtimal yarın gelirler cuma günü. Şu çekmecenin kapağı da değişiyor. Şunları da vidalayacaklar. Yani böyle canlar. Mutfak dolapları değişiyor yeniden. Çünkü biz para veriyoruz sonuçta. Yani burası yıkılacak ama belki dolabı söker başka bir yerde kullanırız arkadaşlar. Götürüp balkonda falan. Yani böyle. Şöyle göstereyim. Bakın hala su almadı arkadaşlar. Eşim alışverişten geldi. Hemen neler almış şöyle kısaca göstereceğim. Yumurtamız yoktu. Yumurta almış arkadaşlar. Bir koli. Daha sonra Sekin tereyağını almış.
tereyağı.
Bundan memnunum ben. Bu arada zam gelecekmiş.
Bir de helva almış.
Bir de
Şimdi bunu açmadan diğeri bitsin. Ben bunu böyle parçalayıp küp küp saklama kutusuna koyacağım. Şöyle Pınar'ın süzme peynirini almış. Bundan memnunum.
Pınar'ın peyniri.
Sabah gördünüz arkadaşlar.
Bir de helva. Bir de helva çikolatalı.
Helva almış Torku'nun.
Torku'nun.
Çocuklar seviyor. Benim Ali özellikle çok seviyor.
Bir de çikolata.
Üçü de seviyor aslında ama çoğunlukla Ali çok tercih ediyor.
Bir de pembe.
Şöyle kendine Nescafe almış. Blend yazıyor, anlamadım ama. Şöyle mis yoğurt ve diyette olduğum için damla sakızı Türk kahvesi almış.
Bir de çikolata.
Sonra Fiskok krem almış. Ve evimin vazgeçilmezi acı çamaşır ultra suyu almış. Ben bunları şimdi kaldırayım. Daha sonrasında bir kahve yapacağım arkadaşlar. Sonra hamurumu mayalayacağım. Hazır benim de kahve saatim gelmişken şöyle bir Türk kahvesi yapalım canlar. Dibek de yapabilirsiniz. Damak zevkinize göre. Valla ben damla sakızları Türk kahvesini şöyle bir kaşık aldım arkadaşlar. Çok azıcık şeker ekleyeceğim. Tereyağı koyabilirsiniz. Karatay diyetinde tereyağı. Arkadaşlar ben bir çay kaşığıyla koyuyorum. Normalde bir tatlı kaşığı koyuluyor. Ama benim midemi bulandırıyor. Onun için tercih etmiyorum. Şimdi yanım. Bismillah. Aslında ben buraya bir sülahi alacaktım camdan. Sülahim var ya. Kahvemi içeyim, kendime geleyim. Ara öğünlerde cevizli, fındıktı, birkaç çubuk kraker yiyebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonrasında üzüm 2-3 adet şey yapıyorum. Üzüm bek şekerli geliyor bana. Kayısı tüketiyorum. İshal, kabızlığınız, ay ishal demişim, kabızlığa iyi geliyor. Ama fazla tüketmemekte de fayda var. Damla sakızı buram buram kokuyor. Bu Kocatepe'ninki var ya, A101'den alıyor eşim. Tester ürün olarak geliyor. Mutlaka deneyin derim.
Varmış. Varmış.
Evet arkadaşlar. Kahvemi yaptım. İnşallah bol köpüklü olur. <laughs> Pek köpüklü olmadı. Oldu oldu. Şimdi tereyağımı ekleyeceğim. Şimdi bana soracaksınız, Özlem tereyağını niye ekliyorsun kahveye? Yağ yakımını hızlandırıyor arkadaşlar. Metabolizmanızı hızlandırıyor. Ondan dolayı. Şimdi ben az ekleyeceğim. Ağzıma geldi mi midemi bulandırıyor. Şu kadarcık benim için yeterli arkadaşlar. O erisin. Şu an içinde sıcağıyla eriyecek. Aslında güzel bir lezzet veriyor dibek kahvesinde. Türk kahvesinde bana değişik bir tat veriyor. Herkesin damak zevki farklı tabii. Şimdi bunu içeyim. Kendime pırasa yemeği yapacağım. Paşam! Canlar şöyle göstermek istedim. Bakın çok az kaldı. Erisin. Şimdi bunu içeceğim. Şimdi ağzımın her yerine gelmemesi için hafiften karıştırıyorum köpüğünü. Bozmadan. Şöyle de göstereyim size. Bakın. Bol köpüklü. Şöyle göstereyim. Bakın tereyağısını görüyorsunuz. Şimdi içeceğim hemen. Odasına geldim. Yatak odasının camını açtım. Nasıl soğuk, nasıl soğuk. Ankara'ya falan, Rize miydi? İlk yılın ilk karı düşmüş arkadaşlar. İnşallah darısı İstanbul'a. Şöyle bol bol yağsa, barajlarımız falan da olsa keşke. Daha sonra çocuklarla kartopu falan oynasak ne güzel olur. Yani inşallah Rabbim böyle bu sene bol bol bereketli yağdırır. Kusura bakmayın, Türk kahvesini içtim arkadaşlar. Midemi şey yaptı. İnşallah Rabbim bu sene o kadar bol bereketli yağmur kar yağdırır ki geç bile kaldı. Darısı İstanbul'a, diğer illere. Bugün böyle video çektim arkadaşlar. İşte çocuklara kahvaltı hazırla, şey yap. Pek bir şey yapmadık. Biraz da alışveriş vardı. Onu ekledim. Şimdi yemek hazırlayacağım işte. Hamur yoğuracağım. Onu yaparım. Büyük ihtimal yarınki videoda olur ya da diğer kanalda olur canlar. Diyete devam. Şu gıdışımı hiç görmeyin. Başörtüyle boğdum. <laughs> Yani ama veriyorum arkadaşlar. Ödem şişlik de gidiyor. Daha sonrasında yağlardan da gidiyor benim. Çünkü diyetisyen eşliğinde verdiğim için yağlardan daha çok gidiyor şu an için benim.
Yani yediklerimi paylaşıyorum kısaca sizlerle. Fikir oluyor. Daha sonra diyet sayfası açtık işte kardeşimle. Gelip takip alan arkadaşlar da var. Sizlerden de resim bekliyorum. Sizlerin yedikleri, içtiklerini de paylaşabiliriz canlar. Ama bende bu sıra bayağı bir kansızlık var. Kan ilacı falan B12'mi de alayım, kullanayım. Kan ilacını yazdırayım, bir tahlil yaptırayım yarın unutmazsam. Yani böyle canlar. Birazdan videomu yüklerim. Artık saat kaç saat yüklenir hiçbir fikrim yok. Şu mutfak dolabı da hayırlısıyla bir değişseydi, şey olsaydı orayı tekrar sil, tekrar şey beni zorlayacak. Bakalım. Ocak ayına da yaklaşıyoruz arkadaşlar. İnşallah 2021 yılı hepimize hayırlı uğurlu gelir. İnşallah 2020 yılı gibi olmaz. Bakalım. Hepimizin hakkında hayırlısı olsun inşallah. Ocak ayını da sabırsızlıkla iple çekiyorum arkadaşlar. O günü biliyorsunuz. Vallahi iple çekiyorum. Ocak ayı gelseydi, bir belli olsaydı. Biliyorum sizleri de sıktım. Hakkınızı helal edin. Rabbim hepimizin avuç içindeki duaları, istediklerini kabul etsin canlar. Hepimizin bir istekleri var. Bir şeyler için çabalıyoruz. Evlatlarımız için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Rabbim hepimizin emeklerini boşa çıkartmasın inşallah. Rabbim herkesin gönlündekini versin. Artık ben videomu sonlandırayım. Bazen çenem düşüyor, kusuruma bakmayın. Bugünlük benden bu kadardı. Şuraya mı bakacağım, şuraya mı bakacağım karıştırıyorum. Yani bizden bugünlük bu kadardı. Umarım keyif alarak izlediğiniz vlog olmuştur. Hoşçakalın. Salatalık mı soydu soyacakla? Çok güzel soymuşsun ama elini keser. Dikkat et, tamam. Konuş. Çok güzel soydum de. Kaçtı. Hoşçakalın canlar. Ne yapacaksın? Kuşlara vereceksin. Ver, tamam. Ben mi yiyeyim? Tamam. Hoşçakalın.
Ne?